Evet, Yalova Gazetesi olarak Adnan Menderes Mahallesi'ndeki ikinci el pazarına geldik. Burada Yalova'daki Roman vatandaşlarımızın önemli temsilcilerinden birisiyle konuşacağız. Levent Bey, yanımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Yalova Romanları Kültür Sanat Dernek Başkanı Levent Pusta, Armutlu Saha Koordinatörü tekrardan Levent Pusta.
Levent Bey, şu an Bağlarbaşı Mahallesi'nde Roman vatandaşlarımızın yaşadığı bölgede kentsel dönüşüm çalışmaları devam ediyor. Kentsel dönüşüm çalışmalarının olduğu bölgenin üst bölgesinde Roman vatandaşlarımız oturuyorlar şu an, hala yaşamlarını devam ettiriyorlar. Kendilerinin burada Ağustos ayının 31'ine kadar çıkarılacağına dair söylentiler durmaya başladık. Bunun bir gerçekliği var mıdır?
Evet, evlere resmi evrak dağıttık diyorlar. Belediyeye sorduğumda bizle alakası yok diyorlar. Valilik bize talimat verdi. Biz de 31 Ağustos'ta elektriği suyu keseceğiz diyorlar. Ama net kapalı kutu bilemiyoruz. Binalarımız çok sağlam oluyor. Tabii kentsel dönüşüme karşı değiliz. Ama bizim burada tek sorunumuz barınma. Romanlara biliyorsunuz ev vermiyorlar. Şey yapmıyorlar. Sayın Valimiz elinden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyor. Bir dönem önceki belediye başkanı Mustafa Başkan kiracı bile ev alacak demişti. Fakat burada kapalı kutu muamma, sözleşmelerde net bir sonuç alamıyoruz. Hani nereye varar, nereye gider bu işin sonu bilmiyoruz.
Bu yazı ne zaman geldi Levent Bey size?
Bu yazı iki gün evvelsi, salı günü geldi.
Daha yeni geldi yani.
Salı günü geldi, evet.
Yazı nereden geldi peki? İlk baş.
Belediyeden geldi, zabıta arkadaşlar dağıttı. Bizim şeyimiz değil, bunu valilik gönderdi dedi.
Üst yazı mı gelmiş kendilerine?
Evet, üst yazı gelmiş. Biz de alakası olmayan, tabii çekiniyorlar mahallemizden. Şey yapıyorlar. Biz kentsel dönüşüme karşı değiliz. Bizim tek istediğimiz bir barınma. Prefabrikleri üst tarafa prefabrik yapacaktılar. Kazımiye Toki'lerde. O da olmadı. Şimdi vatandaşlarımıza biliyorsunuz Yalova'da internete baktığımızda 102 tane kiralık ev var. Ama bizim hane sayımız 220'leri buluyor. Nereye gidecek yani? Yazın sonlarını yaşıyoruz. Önümüz sonbahar, kış. Yani bizim tek sorunumuz barınma.
Size 31 Ağustos'a kadar çıkın dendi yazıda. Peki nereye gideceğinizle alakalı bir alternatif sunuldu mu? Şuraya gidin dendi mi?
Hiçbir şey denmedi.
Yani kira desteği vereceğiz gibi böyle şeyler söylendi mi?
Kira desteği de söylendi, sonra bir sonuç alamadık. Toplantı yaptık sosyal yardım müdürü Gül Hanım'la. Tek seferlik sosyal yardım taşınma parası ücreti vereceğiz dediler. Yalova'da biliyorsunuz en düşük kiralar 15 bin liradan başlıyor. Bize mal sahibine 4500 lira ev kirası, işgalciye de 3000 lira ev kirası. Bir de mirasçılar var, şey olanlar. Onlara da 1500 lira kira parası ödüyorlar. Bu şekilde yeterli değil, bir sonuç alamayız.
Bu yeterli değil diyorsunuz.
Mahallemizi yani biz kentsel dönüşüme karşı değiliz. Binalarımız görüyoruz çok sağlam da oluyor, dayanıklı oluyor. Orada ben de kendim de çalışıyorum. Yani diyeceğim bu kadar. Kentsel dönüşüme karşı değiliz. Tek istediğimiz barınma.
Siz anladığım kadarıyla şu an vatandaşlar, orada yaşayan vatandaşlarımız, Roman vatandaşlarımız mevcut durumda kendilerine alternatif sunulmadan çıkmak istemiyorlar.
Çıkarız.
Mevcut durumda.
Mevcut durumda çıkarız. Bize yer gösterirseler buraya geçeceğiniz kentsel dönüşüm var deyip şey yapıp mahalleyi 3 günde boşaltırız.
Yer gösterin.
Polis desteği olmadan. Ama yeter ki bize bir yer göstersinler.
Levent Bey, hazır sizi yakalamışken bu normal mevcut kentsel dönüşüm alanı var. Şu an hala devam ediyor.
Devam ediyor.
Buradaki vatandaşlarımızın bir kısmı bildiğim kadarıyla Kazımiye'deki konteyner kente yollanmış. Oradaki son durum nedir? Orada yaşayan vatandaşlar kaldı mı?
Valla orada yaşayanlar 20-25 hane var. 62 tane prefabrik var. Çoğu da bu tarafa geçti. Neden? Market yok. Minibüs çalışmıyor. Sonra tehlikeli hayvanlar var diyorlar. Dağ başı. Sizde de daha önce gitmiştik oraya. Biliyorsunuz. Orada röportaj da yapmıştık.
Doğrudur, gelmiştik biz.
Mustafa Başkan tabii peşine geldi. Oradaki kalan kişileri belediyeye aldı. Bir şeyler yaptı. Ama bu sorun hani görüyorsunuz sıkıntı, o çözüm olmuyor yani vatandaşlarımıza. Şu anda tahminim 25 hane var orada. 62 prefabrik demiştim değil mi? Kalansı boş. Ama bunu
Yani terk ettiler. Mevcut oradaki şartlar sebebiyle Yalova'ya gelmek zorunda oldular.
şartlar sebebiyle tabii ki ulaşım yok, araç yok. İşi burada olanlar var, işe yetişemeyenler var. Mecbur oradan buraya. Mesela ben kendimi örnek veriyorum. Ben mesela oğlum orada oturuyor. Oğlum gelmiş benim bir göz odama yerleşmiş. Öyle değil de örnek veriyorum yani. Bu şekilde mahallemizde çok sayıda kişiler var yani. 37 tane prefabrik şu anda boş. Bizim için şu anda Tepe Sokak çok tehlikeli. Evler kaydı. Orada da bir çekim yaparız isterseniz. Evler yan yattı, yamuk, çarpık, kanaliz.
1,5 sene önce de sanırım böyle bir problem olmuştu. Biz de gelmiştik.
Şu anda tek şeyimiz Tepe Sokağı bir an önce boşaltmak. Peşine Çağdaş Sokak geliyor. Ben kentsel dönüşümde çalıştığım için biliyorum. Orayı boşaltırsak eğer Şen Sokak, Bay Sokak kalıyor geri. Tandoğan Sokak'ta zaten vatandaşlarımızın çoğu boşaldı. Işıl Sokak'ta da kimse kalmadı. Aşağı sokaklar yıkıldı. Bir tepe Dergah var bizim biliyorsunuz. Orada da bir kalabalık grup var. Roman vatandaşlarımız var. Hane sayısı yüksek. Çağdaş Sokak'ta yüksek, Şen Sokak'ta. Eğer ki bunları boşaltıp da bir yer tahsis edersek kentsel dönüşüm olacak diye düşünüyorum.
Peki şu an mevcut kentsel dönüşüm alanı var. Orada dediğim gibi binalar dikilmeye başladı. Büyük bir bölüm bitti. Buradaki hak sahiplerinin ne zaman geçeceğine ilişkin bir bilgi var mı elimizde?
Bu bakanlığın sorunu, bizim sorunumuz değil. Bakanlık ne zaman derse ki buraya geçin, vatandaşlarımız da oraya göre geçer. Biliyorsunuz alt sokak yıkıldı.
Evet, oradan bahsediyorum.
Evet, oradan binaları da takip ediyoruz. Çok güzel oluyor, sağlam oluyor. Keşke yukarıki tarafa da bir yer bize tahsis edip de gösterseler, bizim evlerimizde olursa çok memnun oluruz. Tek sıkıntımız dediğim gibi barınma.
Levent Bey, son cümlelerinizi alalım bu konuya dair.
Vallahi
Yetkililerden ne gibi talepleriniz var?
Sayın Valimiz elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyor bize. Belediye başkanımız da aynı şekilde, ama önceki dönem vermiş olduğu sözleri buradan Mustafa Başkan'a sesleniyorum. Bize dedi ki kiracılara bile ev vereceğiz. Hani gelsin mahallemizde bir açıklama yapsın. Bu projeyi başlatan kendisidir. Ondan bir bilgi alırsak daha iyi olur diye düşünüyorum.
Evet Aytekin Bey, sizden görüşlerinizi alabilir miyiz? Bağlarbaşı Mahallesi'nde neler oluyor? Kentsel dönüşümle alakalı ne gibi sıkıntılar var? Bize açıklama yapabilir misiniz?
Şimdi söyleyeceğimiz şu, problemler biliniyor. Mülki amirlikçe de biliniyor, valilik kanalıyla da biliniyor, belediyece de biliniyor. Problemlerin ne olduğu yazışmalarda da biliniyor. Çözmeye de uğraşıyorlar. Fakat bakanlıktan görevlendirilen bu GEDAŞ firması bu sahaya çıktıklarındaki vermiş oldukları ve imzalı bizlere vermiş oldukları vaatler gelinen son noktada birbirinden farklılık gösteriyor. Bu çözümün ortadan kaldırılması da siyasetin işi. Burada biraz önceki konuşmanıza şahit olduğumuzda bunu asıl aşacak olan ben burada AK Parti İl Başkanımıza Sayın Umut Güçlü'ye ve alakası göstereceğini özellikle, ama bunu özellikle çözecek olan milletvekillerimiz Ahmet Büyükgümüş ve Meliha Akyol'du. Burada koskoca dağ oynuyor. Bir günden bir güne vatandaşlarla alakalı sorun, tamam saha koordinatörleri kendilerine ulaşıyorlar. Fakat çözüm noktasında bunları birebir masada halledilmesi noktasında bir toplantı yapmaları. Hangi problemler var? Vali koordinatörlerimiz biliyor. Sayın Valimiz de biliyor. Ama neticede bir talimat geldiği zaman da çalışan kamu görevlisi. Onu uygulamak zorunda. Şimdi bir üst yazıyla talimat gelmiş. Tahliye noktasında Buraya 15 gün içerisinde tahliye edin. Bunu pek düşünmüyorum ama sahadaki asıl problemleri yaşayan buradaki yereldeki yönetici. Ankara'daki masa başındaki oturan bunu böyle yapacaksınız diyor, çıkıyor işin içinden. Burada yanlışlıklar meydana çıkıyor.
Sözler demiştiniz. O sözler neydi ve ne oldu? Tutulmadı mı?
Şimdi şöyle, tutulmadı derken şunu söyleyelim. Misal miraslı alanlardaki yerlerde dedi ki, burada dedi o zamanki tespit eden çalışanlar burası dedi miras alan, sizi işgalci olarak yazacağım dedi. Daha sonra 2 yıl geçti aradan, dedi ki siz dedi hak sahibisiniz, olamazsınız dedi. İyi de bu evi birisi bir başkasının yerinde yer yapmış, hak sahibisin demiş. Ben de babamın yerinde yer yaptırmışım. Bana da dedi ki sen hak sahipliği üzerinde. En son sözleşmeler geldiğinde diyor ki size vereceğimiz dairelerde de kira yardımında da bütün mirasçılar hak sahibi diyor. Siz sözün başında böyle demediniz. Ben oraya o zamanın parası 2 trilyon liraya yakın bir para harcamışım. Emlak beyannamesini çıkarmışım. Elektrik faturası, su faturası, her şeyini halletmişim. Bana 3 sefer muvaffakatname imzalattırdı, değiştirdi. Gelinen noktada sen tek başına hak sahibi değilsin diyor. Şimdi adalet midir? Diğer dışarıdaki yapanı tamam o da hak sahibi olsun ama bana verdiğin sözü yerine getirdi. Biz kendiliğimizden çözüm üretmiyoruz.
Siz ekstradan para mı harcadınız?
Tabii ki ben zamanında orada 30 metrekare ahşap bir ev vardı. Yıkmışım ben orayı kardeşimle beraber. 2 katlı ben yapmışım, 2 katlı kardeşim yapmış. 4 tane daire olan bir bölüm. Bu bölümü şimdi değiştiriyor. Ama o zamanki yöneticiler dedi ki buradaki asıl burada yaşam süren ve yaşayan insanlara bu hakkı vereceğiz. Dışarıda mirasçı olmuş, ona da toprak parasını yatıracağız dediler. Biz bunu bu şekilde kabul ettik. Madem böyle problemler vardı, yerleri de istimlak etti, tapuda işlem de yapılamıyor. Şimdi nasıl aşacağız bunu? Şimdi mahallenin de %60'ı miraslı hükmünde. Dededen kalma, babadan kalma, anneden kalma konumda yer. İşgalci konumdaki rahat. Diyor ki devlet olarak ben sana bu hakkı vereceğim. Tamam alsın, yüz yüze baktığımız kardeşlerimiz. Ama bana da problem çıkartma. Bana da hakkımı ver. Tahliye noktasında geçtiğimiz yıl başına kadar biz bu konteynerları 200 adete çıkaracağız dediler.
Kazımiye'dekinden bahsediyoruz.
Kazımiye'deki. Biz de ilk baştan ilk toplantılarda bakın buradaki yaşam sürdüğü müddetçe bu kentsel dönüşüm sağlıklı yürümez. Siz ilk baştan buraya 200-250 tane konteyneri koyun. Yaşamsal olarak hepimiz aynı alana çıkalım. Rahatlıkla davul zurna ile bu kentsel dönüşüm devam etsin dedi. Gelinen süreçte daha 6 tane blok yapıldı, dikildi. Daha oradaki 3. yılın sonunda binaları bitiremediler. Orayı bitirmiş olsaydı en azından hak sahipleri belli bir kısmı gelirdi, belli bir refah meydana gelirdi. Bunu da gerçekleştiremediler.
Şimdi hangisini birini sayayım? Ben buradaki hiçbir, bizim kastımız hiçbir mülki amir, hiçbir çalışan, hiçbir bürokrasi adamına karşı bir cephe olmak değil. Bizim derdimiz bu sahadaki problemleri siyaset çözer. Bunu da çözecek olan birebir Cumhurbaşkanımızın yanında yer alan Sayın Ahmet Büyükgümüş Bakanı arayacak. Çözemiyorsa Cumhurbaşkanımızla görüşecek. Burası bir Gazze değil ki. Sen hadi çık, suyunu elektriğini kestim. Biz Türkiye Cumhuriyeti asli vatandaşlarından biriyiz. Varlığında da yokluğunda da acısında da sevincinde de var olan bir milletiz. Siz başka yerde başka sorunları buraya yansıtıyorsanız o Marmara Kentsel Dönüşüm Daire Başkanlığı ne zaman değişti? Bizler sorun yaşadık. Çünkü Özhaseki döneminde telefon açtı, önümüzdeki hafta konteynerlar geliyordu şeklinde. Siz de şahit olmuştunuz gazete. Ve şunu özellikle söylüyorum bütün yöneticilere. YouTube'dan girsinler. Yalova'da kentsel dönüşümde bir inceleme yapsınlar. İlk 2014'ten bu zamana kadar gelen süreçte neler olmuş, neler bitmiş, ne söze. Burası bir yılda bitecekti. Biz bir yılı geçtik, artık 5 yıla da razıyız. Ama yeter ki sahadaki problemleri anlasın. Biz Cumhurbaşkanımızı bu ufak tefek şeylerle rahatsız eden bir topluluk olmak istemiyoruz. Cumhurbaşkanı zaten devletlerle uğraşıyor. Ama buradaki siyaset, buraya hiçbir partiyi ayırt etmeden en son sözümü bağlıyorum. CHP'si, AK Partisi, MHP'si burada vatandaşın derdini ve bu sahadaki problemleri açsınlar. Bu Marmara Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı orada masa başında oturarak talimatla vermekle değil, sahanın bir gerçekliği var. Gerçekleri var, yaşanılırlığı var. Siz artık burada prefabriğe yine devam etmeyeceğiz dediniz, kestiniz. Artık nasıl çözümü sunacak olan devlettir ya. Bizim devletimiz bütün 7 düvele yetiyor şu anda. Nasıl sen çık buradan elektriğini suyunu çık. Hiç çıkalım kolay. Sahil merkezinde, çarşı merkezinde çadır kuralım. 2025 yılı betonarme sağlıklı yaşanan yerden çıkalım. Biz de sahaya teslim edelim. Böyle bir topluma böyle mi gözükelim biz? Doğru mudur yani? Bütün siyasetçiler burada elini taşının altına koysun, çözümü üretsinler. Biz olsun diyoruz. Zaten bu şekilde kalmasına razı değiliz. Çoluğumuz çocuğumuz sağlıklı ortamda yaşasın. Ama hak edişleri, verdikleri sözü yerine, biz ayrıca bir söz istemiyoruz. Verdikleri sözü yerine getirsinler. YouTube'dan izlesinler. Ne söz vermişseler onun yerine. Mirasçıya dedi ki toprak parasını istimlak etmişler. Onlara toprak paraları yatacak. Ve dedi buradaki oturan yaşayan insana bu daire hakkını vereceğiz dediler. Bu çözümü onlar buldu. Onlar söyledi. Bu daire başkanlığı bakanlıkta Mustafa Başkan da biliyor. Çok alakadar her hafta arıyordu.
Bu problemi açtıydık da pekala ısıtıp da tekrar niçin önümüze koyuyorsunuz? Niye problem yaratıyorsunuz? O kentsel dönüşüm daire başkanı Sayın Valimden rica ediyorum. Onlar da onlara bir yazı göndersin. Siz sahadaki problemleri üstünüze düşen vazifeyi yapmadıkça bize tehdit eder gibi vazifesini yapmayan kamu görevlileri hakkında işlemiyor. Bu nasıl bir söylemdir ya? Koskoca bir valiye nasıl bir söylemde bulunabiliyorsunuz ya?
Üst yazıdan mı bahsediyorsunuz?
Üst yazıdan bahsediyorum. Belediye başkanına diyorsun vazifeni yapmazsa. Ya bunlar Yalova'da yaşayan insanlar insana hizmet için burada varlar. Niye tehdit diliyle insanları ürkütüyorsunuz? Hadi 15 günde tahliye edin. Gelin polisimizle bizi, jandarmamızla, vatan evladımızla karşı karşıya gelin. Hadi buyurun.
Evet, Bağlarbaşı Mahallesi'ndeyiz. Kentsel dönüşüm bölgesindeyiz. Burada yaşayan bir vatandaşımız karşımıza çıktı. Bizimle konuşmak istedi. Buyurun beyefendi, sizi dinliyoruz.
Şimdi şunu söylemem lazım benim. Ben burada oturuyordum. Yaklaşık 2 seneden beri, 2,5 seneden beri bu evler yapılıyor. Biz aynı şekilde mağdur durumdayız. Evini alan, barkını alan aşağıdan aldılar, ettiler. Hani bir şekilde geçtiler evlerine. Hani parası olan gitti aldı. Hani yapacak hiçbir şeyimiz yok. Ellerinden geldiği kadar yardımcı olsunlar ki bizi alalım geçelim evlerimize. 2,5 seneden beri sürüyor bu yer. Ki ben buradan çıkmadan önce benim arabam da vardı, param da vardı cebimde, her şeyim vardı. Arabam da gitti, o da gitti ama bütün hepsi kiralara gitti. Bize Kazımiye köyünden, orada köyünde derken yani yol ağzında bir yer verdiler bize.
Konteyner kenti.
Konteyner kent diye geçiyor ama hiçbir şekilde hiçbirimiz yararlanamıyoruz. Gidemiyoruz, gelemiyoruz. Ama affedersin benim gelinim var, oğlum var, ben varım, hanımım var, çoluğum çocuğum var. Ama bir şekilde oraya gidip gelmemiz için bizim altımızda arabamız olması lazım. Arabaya da mazot lazım. Ama gidip gelemiyoruz. Affedersin hani 20 santim yer vermişler. Yani en fazla bir kişinin kalacağı yere 10 kişi sığıyoruz. Ya nereye kadar gidecek? Sadece benim için geçerli değil bu. Herkes için geçerli. Yani burada herkes mağdur. Herkese hani ekmek bulmak için elinden geleni yapıyor. Çekyat takmamız yasak. Aşağı inmemiz yasak. Dolap satmak yasak. Ne yapacağız biz böyle? Atıyorum Aytekin abi aşağıda pazarcılık bir şeyler yapmaya çalışıyor. Adama geliyorlar, ceza kesiyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar. Yani şimdi ben burada bir tane ev buldum. 6 aydan beri oturuyorum, diyorlar ki adamlar evler kentsel dönüşüme girecek, çık. Nereye çıkacağım ben? Nereye gideceğim ben? Yani benim gibi bir dünya insan burada mağdur. Sen mağduru gidermeden kalkıyorsun, evleri boşaltın diyorsun. Nereye boşaltacağım ben?
15 günde nereye?
15 gün içerisinde nereye gideceğim ben? Zaten romanlara kimse ev vermiyor. Romanların %80'i gidip ev aramaya çalışıyor, vermiyorlar. Ne yapabiliriz? Yani ben olayım, Oktay olsun, buradaki yani buradaki gelin olsun, hepimiz olalım.
15 günde yapsın o da binaları versin bize.
Yani nedir yani bu ya?
15 günde binaları yapsın versin o da.
Sonuç nedir yani? He, komediye bakar mısın? 4,5 milyar para veriyor bize kira bedeli. Ne yapacağım ben 4,5 milyarla? Ne yapacağım ben?
25 milyar bir kira.
Yani 20-25'ten 15'ten başlıyor, 20-25'e kadar gidiyor.
Vermiyorlar bile.
Hadi geçtik, parasını da verelim.
Vermiyorlar.
Hadi bulalım, gidelim, çalışalım. Depozito istiyor adam benden. Nereden vereceğim ben? 150 milyar, 160 milyar. Nereden vereceğim? Ben burada oturuyorum, ben mutluyum. Yaşım 45 benim. Ben sabahtan akşama kadar el arabasından yattım, motorla sürüneceğim, gideceğim. Atıyorum Oktay kardeşim topçulara gidecek, salata satacak. Getirecek çoluğuna çocuğuna ekmek. Aytekin abi gidecek, sarımsak satacak, onu yapacak, bunu yapacak. Çoluğuna çocuğuna ekmek getirmek için elinden geleni yapacak. Ama sonuç, hadi çıkın buradan. Nereye çıkacağız biz?
Barınacak yer yok ki göstermiyor.
Hani belediye başkanımız hani geldi buraya, oturdu, konuştu. Size bunları yapacağım, şunları yapacağım. Hadi biz istemiyoruz, o da istemiyor, ben de istemiyormuş. Çocuklarımıza ver iş. Nerede? O kapasite de yok. Eskiden özel idare vardı, gidiyorduk, ekmeğimizi alıyorduk, kazanıyorduk. Ya biz Roman vatandaşı olarak hiçbir yere varamayacağız mı yani? Hep ikinci sınıf işlemi mi göreceğiz biz? Yani bak, Kerem abi olsun, Kerem Koyuncu olsun.
E gelsin 15 gün sonra yıksın.
Ondan sonra Levent abi olsun. Bak Aytekin abim olsun. Hepsi bunların uğraşıyorlar. Ne için? Buradaki insanlar için.
Mağdur insan çok, onlar biliyor.
Buradaki insanlar için uğraşıyorlar.
Mağdur insan çok, mağdur. Yani yıkıldı mı mağdur kalacak insan çok.
Yani hayır, yani nereye gideceğiz biz? Hadi bak onu da geçtim. Dedik hani geçsinler o bağ dediğimiz yer var orada. Geçsinler oraya, yapsınlar konteyneri.
Evci plastiğini oraya yapsın.
Evci Plastiğin oraya da razıyız.
Bizi attı oraya, hastaneye gelemiyor millet. Ben buradan gidiyorum alıyorum.
Sana ben bir şey soruyorum. Şimdi benim çocuğumu yat da bunun torununu yat da benim torunumu. Bir tane kenenin biri ısırsa ya da yılanın biri ısırsa ne olacak?
Oğlum kurtlar geziyor lan orada gittim ben.
Ne olacak bu böyle? Nereye kadar yürüyecek?
Tilkiler, kurtlar geziyor.
Yani ben yetkililere ve de Sayın Cumhurbaşkanımıza yani sesleniyorum. Allah rızası için bize yardımcı olun ya.
CİMER'e atacağız ya, CİMER'e.
Ya vallahi billahi yardımcı olun ya. Neymiş?
Şikayetçi olacak.
Elektriğimizi suyumuzu keseceklermiş. Sen bizim burada ölmemizi mi istiyorsun ya? Nedir yani bu? Sorun ne? Sonuç nedir yani? Bir yere varalım ya. Bir yere varalım. Hepimiz birlik olalım burada ya.